Epictetus bilgece bir gözlemde bulunmuştur. Dış koşullarımızı seçemeyiz ancak onlara nasıl tepki vereceğimizi her zaman seçebiliriz. Bu, özellikle de doğuştan başkalarına yardım etmeye meyilli biriyseniz geçerlidir. Bu hem asil hem de nadir bir özelliktir. Ancak bazen en iyi çabalarımıza rağmen birinin durumunu değiştiremeyeceğimizi anlamak önemlidir. Özellikle de değişme isteği veya yeteneğinden yoksunsa. Eğer kişi yardımı kabul etmeye hazır değilse hiçbir yardım yeterli olmayacaktır. Bu video, iyi niyetli çabalarınızın ne zaman boşa gidebileceğini anlamanıza yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Çeşitli nedenlerle dışarıdan gelecek yardıma açık olmayan 5 insan kategorisini inceleyeceğiz. Bu kişilerin gerçekten öğrenmek ve büyümek için genellikle kendi zorluklarının üstesinden gelmeleri gerekir. Bu işaretleri tanıyarak enerjinizi koruyabilir ve yardımınızın anlamlı bir etki yaratabileceği alanlara odaklanabilirsiniz. Ne zaman yardım teklif edeceğiniz ve ne zaman geri adım atacağınız konusunda fikir edinmek için bu alanı izleyin ve bazen en faydalı derslerin zorluklarla doğrudan yüzleşmekten geldiğini anlayın. 1 numara, Ben merkezci birey. Marcus Aurelius'un Stoacı öğretisini düşünün. Ne zaman birinin kusurunu bulacak olsanız, kendinize şu soruyu sorun. Eleştirmek üzere olduğum kişinin en çok hangi hatası bana benziyor? Bu içgörü özellikle ben merkezci insanlarla uğraşırken önemlidir. Bu insanlar kendi deneyimleri ve bakış açıları etrafında dönen bir dünyada yaşıyor gibi görünürler. Bu tür senaryolarla karşılaştınız mı? Örneğin şehrinizdeki artan trafik sıkışıklığını tartışıyorsunuz, ancak arkadaşınız kişisel bir rahatsızlık olmadığını iddia ederek bunu görmezden geliyor. Ya da yeni bir iş fırsatıyla ilgili heyecan verici bir haber paylaşıyorsunuz, ancak arkadaşınızın kendi iş memnuniyetsizliğiyle ilgili şikayetleri sizin anınızı gölgeliyor. Odağı kendi sorunlarına kaydırarak sizin mutluluğunuzu hortumluyorlarmış gibi hissedersiniz. Başarılarınızın ve duygularınızın bir başkasının ben merkezci anlatımı tarafından gölgede bırakıldığı bu tür bir etkileşim cesaret kırıcı olabilir. Kendi sevinçleriniz ve fikirleriniz onların varlığında önemini yitiriyor gibi görünür. Bu durum şu soruyu akla getiriyor. Zamanınızı ve enerjinizi kendi çıkarlarının ötesindeki her şeyi sürekli olarak göz ardı eden birini desteklemek için harcamalı mısınız? Yoksa bakış açılarını değiştirmeleri için onları zorlayacak güce sahip misiniz?
Bu önemli dersi unutmayın. Eğer birisi kendini geliştirmeye ilgi duymuyorsa, ne kadar ikna etmeye çalışırsanız çalışın, bu onları yükseltmeye yetmez. Tersine, eğer siz büyümek istiyor, ancak sizi aşağı çekmek isteyen insanlarla çevriliyseniz, onların etkisi ilerlemenizi engelleyebilir. Bu tuzağa düşmemek için bu tür insanlardan uzaklaşmak önemlidir. Burada önemli olan birini yükseltme çabalarınızın boşa olduğunu fark etmek ve kendi büyümenizi ve iyiliğinizi önceliklendirmek için zor kararı alabilmektir. İkinci madde, sorumluluğunu kabul etmeyenlere yardım etme zorluğu. Epiktetus'un içgörüsünü göz önünde bulundurun. İki kulağımız ve bir ağzımız var. Böylece konuştuğumuzdan iki kat fazla dinleyebiliriz. Bu, özellikle kişisel sorumluluktan sürekli kaçan insanlarla uğraşırken geçerlidir. Büyüme için gerekli olan içe bakış ve alçak gönüllülükten yoksun bu kişiler, genellikle kendilerini kusursuz bulurken, başkalarını veya şartları kendi talihsizliklerinden sorumlu tutarlar. Bu tür bireyler düşüncesizce hareket eder, eylemlerinin başkaları üzerindeki etkilerini göz ardı ederler. Sorunlar ortaya çıktığında kendi seçimlerinden ziyade dış faktörlere işaret etmekte hızlıdırlar. Bu benim hatam değil ifadesi onların mantrası haline gelir. Kendi hatalarını kabul etmekte isteksiz oldukları için onları kendini geliştirmeye yönlendirmeye çalışmak genellikle boşunadır. Başarısızlıkları için kolaylıkla bahaneler üretirler. Suçu her zaman dışarıya yüklerler. Soru şu şekilde ortaya çıkar. Hatalarını asla kabul etmeyen birine yardım etmek mümkün müdür? Böyle çabalarda bulunmak, suçlamaların hedefi haline gelme riskini taşır ve öğrenme potansiyellerini engeller. Özellikle direnç gösterdiklerinde perspektiflerini değiştirmeye yönelik ısrarlar verimsiz olabilir. Bu bireyler şikayetleri üzerinde takılıp kalma eğilimindedir ve bu durum başkalarını da negatif sarmallarına çekebilir. Sıklıkla suçlama ve inkar döngülerine kapılmadan önce geri adım atmak ve bu durumdan uzaklaşmak daha akıllıcadır. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara bütün zorlukların üstesinden gelebilecek güce sahibim yazabilirsiniz. 3 numara, sürekli olumsuz düşünenler. Stoacılık prensibinin huzur ve direnç bulma yolunda olduğunu düşündüğümüzde, hayatın negatif yönlerine sürekli odaklanmanın bu felsefeyle keskin bir tezat oluşturduğu açıkça görülür.
Stoacılık, hayattaki hem iyi hem de kötü şeyleri takdir etmeyi ve dengeli bir perspektif sürdürmeyi öğretir. Zorluklarla karşılaşmak ve hayal kırıklığı veya üzüntü gibi olumsuz duygular hissetmek normaldir. Ancak birisi yalnızca olumsuzluklara odaklanıp hayatın sunduğu pozitif yönleri ve neşeleri göz ardı ettiğinde bu problemli hale gelir. Bazı insanlar bu olumsuz bakış açısında ustalaşmış gibi görünür ve onlara yardım etmeye çalışmanın boşuna bir çaba olduğunu yakında fark edersiniz. Sorunlarına odaklanmaya devam ederlerse, desteğinizi sunmaya çalışmanıza rağmen genellikle önerdiğiniz her çözüm için yeni bir sorun bulurlar. Bu tür bir olumsuzluk, sıklıkla haberlerde betimlenen kasvet ve karamsarlık gibi zihniyetlerini etkileyebilir. Daha fazla çözüm sundukça bu insanların yardım aramadıkları, şikayetlerine bir kitle aradıkları açıkça anlaşılır. Hayat hikayeleri olumsuzluklarla doludur. Sürekli mali problemler, aile sorunları, tatmin edici olmayan ilişkiler ve sinir bozucu kariyerler. Soru şu, şikayet etmekte teselli bulan birine gerçekten yardım edebilir misiniz? Hayatlarının her yönünden şikayet edenlerin gerçekten çözüm aradıkları pek olası değildir. Böyle insanlara enerjinizi harcamamak akıllıcadır. Onların kendi zamanlarında pozitifliğe ulaşmalarına izin verin. Bu arada gerçekten rehberliğinizi arayan ve takdir eden kişilere çabalarınızı odaklayın. Aksi takdirde aynı olumsuzluk tarafından tüketilme riski taşırsınız ve yardım etmeye çalıştığınız kişinin bir yansıması haline gelirsiniz. 4 numara, başkalarında sorunu arayanlar. Stoacılıkta temel bir prensip vardır. Sadece tepkilerimizi ve tutumlarımızı kontrol edebiliriz, dış olayları değil. Bu, kendilerinden sorumluluğu sürekli başkalarına yıkan, stoacı öğretilere aykırı davranan insanları anlamak için hayati öneme sahiptir. Tepkilerimizden sorumlu olmak, duygusal dengeyi korumak ve kişisel büyümeyi teşvik etmek için anahtardır. Epiktetus'un dediği gibi bizi rahatsız eden başımıza gelenler değil, başımıza gelenler hakkındaki düşüncelerimizdir. Bu, kendilerini asla hatalı bulmayan, tüm problemlerini dış faktörlere atfeden ve kişisel eksikliklerini kabul etmeyen insanları düşünürken özellikle doğrudur. Kendi eksikliklerini tanıyamayan insanlar, kendilerini kusursuz gördükleri için kendilerini geliştirmeye başlamaları olası değildir. Bu, kibir veya cehaletten kaynaklanabilir ve başkalarının her zaman hatalı olduğu bir zihniyet oluşturur.
Arkadaşlık eksikliklerini başkalarının açık olmamasına, spor yapmamanın nedenini yiyecek maliyeti gibi dış faktörlere bağlarlar ve başarısız iş başvurularını mülakat yapan kişilere yüklerler. Eğer hala bu insanlara yardım etmek istiyorsanız, en etkili yaklaşım genellikle onlara hayatın zor derslerini öğrenmeleri için izin vermektir. Zamanla gerçek hayat deneyimleri bu bireylerin kendi sorunlarındaki rolünü tanımaları için bir katalizör olabilir. Bazen eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmek, insanlara gerçek sorunun nerede olduğunu görmeleri için gerekli içgörüyü kazanmalarına yardımcı olur. 5 numara. Kendini aldatan insanlar, stoacılık, dürüstlük ve öz bilgi arayışını vurgular. Bu prensipler bazı insanların kendilerini aldatma eğilimleriyle çatışır. Bu kendini aldatma, toprağı halının altına süpürmek gibidir. Problemi ortadan kaldırmaz, sadece saklar. Stoacılar zayıflıklarımızla dürüstçe yüzleşmeyi savunur ve bunu kendini geliştirmek ve büyümek için gerekli bir adım olarak görür. Kendini yanıltan kişilerin temel sorunu, gerçekliğin çarpıtılmış bir versiyonunu oluşturmalarıdır. Algıları öyle kaymıştır ki, kendi gerçeklerinin doğru olduğuna inanırlar ve başkalarının perspektiflerini göz ardı ederler. İnsan beyninin subjektif bir yorumcu olduğunu ve gerçekliğin algısını kişisel yorumlara dayanarak şekillendirdiğini fark edemezler. Sıklıkla bu kendini aldatma kötü niyetli değildir, ancak zamanla gelişen psikolojik başa çıkma mekanizmalarının bir sonucudur. Muhtemelen zor çocukluk veya ergenlik deneyimlerine kök salmıştır. Bu insanlar, sosyal normlara uyum sağlama veya akranları tarafından kabul edilme baskısı altında hissettiklerinde, duygusal hayatta kalma aracı olarak kendi gerçekliklerini şekillendirmiş olabilirler. Ancak kendini aldatma tuzağına düşmüş birine yardım etmek zorlayıcıdır. Algısal engelleri büyüktür. Yanlış anlamalarını düzeltme çabaları, örneğin gökyüzünün yeşil değil mavi olduğuna ikna etmek, genellikle mantıksız direnç ve gerekçelerle karşılanır. Açık kanıtlara rağmen çarpıtılmış gerçekliklerine sıkı sıkıya sarılırlar. Bu insanlara yardım etmenin en etkili yolu, onların problemini kabul etmelerini sağlamaktır ki bu genellikle profesyonel psikolojik müdahale gerektirir. Bu, dünya çapında görülen kutuplaşmış siyasi tartışmalara benzer. İnsanlar kendi görüşlerini şiddetle savunurlar, genellikle mantıksız argümanlar kullanıp kendileriyle çelişirler, ancak doğruluklarından emin kalırlar.